Yayın konuğumuz Profesör Doktor Ali Murat Kırık'tan görüşlerini, düşüncelerini alacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba İrem Hanım.
Merhabalar. Netflix zaman zaman kara propagandalarla, özellikle Türk milletini hedef alan yapımlarıyla gündeme geliyordu. Yine bir skandala daha imza atıldı. Famagusta dizisi için neler söyleyeceksiniz?
Şimdi e, tabii aslına bakarsanız diziler günümüzde sadece eğlence amacı taşımıyor. Bunun özellikle altını çizmemiz gerekiyor. Aynı zamanda izleyicilerin zihinlerinde belirli bir algı oluşturuyor. Bununla birlikte toplumsal hafızayı şekillendirmek için etkili araçlar haline gelmiş durumdalar. Ve e, Famagusta dizisi sizin de ifade ettiğiniz gibi tam da bu işi görüyor. Yunan ve Rum tarafı özellikle bu dizi aracılığıyla bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nı, yani haklı davamızı, haklı mücadelemizi e, bir şekilde baltalamaya çalışıyor ve kendi lehlerine geniş bir anlatı organize etmeye çalışıyor. Bunu da nasıl sağlayacaklar? Netflix üzerinden. Çünkü biliyorsun Netflix milyonlarca üyesi olan küresel ölçekli bir yayın platformu ve bildiğiniz üzere tarihi de hatırlayacak olursak biz o yüzden hani diyoruz ya, geçmişimizi bilme, bilmezsek geleceğimizi hiç bilemeyiz. bin dokuz yüz yetmiş dörtte özellikle işte Türk askerinin sivil halka zarar verdiği şeklinde tamamen gerçek dışı iddialar üzerine kurulu bir hikayeyi anlatan diziden bahsediyoruz. Ve özellikle bu dizinin Netflix gibi küresel ölçekli, bütün dünyanın takip ettiği bir platformda yer alması bu çirkin propagandanın, bu kara propagandanın dünya çapında yayılmasına sebebiyet verecek. Herkes bunu çok iyi biliyor. Tarihi bilenler çok iyi biliyor. Kıbrıs Barış Harekatı, Kıbrıs Türklerinin can güvenliğini sağlamak için, katliamları durdurmak için. Şimdi bu tarihi gerçekler bu e, sahte, kirli diziyle birlikte Yunan ve üzülerek söylemek gerekir ki Rum propagandasıyla birlikte çarpıtılmaya çalışılıyor. Aslında Kıbrıs'ta herkes biliyor ki Türklere zulüm yapıldı, Türkler katliam edildi, dünya gözlerini kapattı efendim. Dolayısıyla şimdi bu diziyle ne verecekler biliyor musunuz? Sanki tam tersi bir hikaye anlatılacak. Türkler Kıbrıs'a geliyor ve oradaki Rumları, Yunanları katlediyor şeklinde. Şimdi bununla ilgili Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve tabii Dışişleri, Dışişleri Bakanlığı da efendim e, bu dizinin tarihi gerçekleri çarpıttığını, yalanlara dayalı olduğunu, propaganda amaçlı olduğunu çok açık bir şekilde ifade etti. Şimdi gerçekler ortadayken inatla bu dizinin Netflix'te yayınlanması bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, bir milliyetçi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak asla benim kabul edilebileceğim bir husus değil.
Rum ve Yunan propagandasıyla karşı karşıya kaldığımız bu durumda aslında bizlere de çok ciddi görev ve sorumluluklar düşüyor. Burada bizim de gerçekleri tüm dünyaya anlatmamız, bu platformda yayınlanacak bu diziyle ilgili girişimleri mutlaka hızlandırmamız gerekir. Çünkü biz tarih boyunca haklı davamızdan asla ödün vermedik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak doğruyu anlatmaya devam ettik. Tabii bundan sonra da devam edeceğiz. Ama burada temel amaç, bakın İrem Hanım, İzleyicilerin duygusal tepkilerini tetiklemek olacak. Olayların tarihsel gerçekliğini manipüle etmek olacak. Ne yapacak izleyiciler? Farklı bir ülkenin izleyicisi bu dramatik sahneleri izleyecek. Aa bak görüyor musun, Türklere bak. Türkler ne kadar barbarmış. Rumları öldürmüşler, Yunanlıları öldürmüşler, çoluk çocuk katletmişler diyecekler. Ve bu sayede Türkiye'ye yönelik bir algı operasyonu, bir algı yönetimi gerçekleştirecek. Çünkü gerçeklerle örtüşmeyen bu kurgusal hikaye güçlü görsel anlatımlarla destekleniyor ve insanlar bu hikayeye inanmaya daha yakın hale geliyor. Hemen çok uzağa gitmenize gerek yok. Piyanist filmi mesela. Piyanist filminde e, sizler de belki izlemişsinizdir. Orada ne yapıyor insanlar?
Hı hı.
Aa bak görüyor musun yani Yahudilere neler yapılmış diyor. E peki şimdi Gazze'de neler yapılıyor İrem Hanım? Hepimiz görüyoruz. Neler yapıldığını, Filistin'de nasıl olaylar yaşandığını hepimiz görüyoruz efendim. Şimdi Famagusta dizisi, yani diğer bir ifadeyle Mağusa dizisi bu noktada özellikle uluslararası kamuoyunda, bakın Türk askerini yani Mehmetçiğimizi Türkiye'yi suçlayıcı bir algı oluşturmayı hedefleyecek. Tıpkı geçmişte sosyal medyada P K K ve FETÖ gibi terör örgütlerinin yaptığı gibi bu tür diziler geniş kitlelere ulaştığında ne olacak? Tarihsel gerçekler çarpıtacak. Artık insanlar kitapları okuyarak değil, dizilerden, filmlerden tarihi izliyorlar. Dikkat edin, son dönemlerde biyografik, biyografik filmlerde patlama var. Ünlülerin, sanatçıların hayatlarını anlatıyorlar. Belki bazıları doğru, bazıları çarpıtılmış, bazıları da kurgu eklenmiş oluyor. Ama ne oluyor? Burada hem toplumları etkileme hakkınız olacak, hem devletleri etkileme hakkınız olacak ve olumsuz bir bakış açısıyla bu sunulmuş olacak. Şimdi burada Radyo Televizyon Üst Kurulu'na İrem Hanım çok önemli bir görev ve sorumluluk düşüyor. Hem tarihimize sahip çıkmak, hem değerlerimize sahip çıkmak, hem de gerçekleri ortaya koyacak şekilde kaliteli içerikler üretmeliyiz.
Evet.
Yani tezlere karşı antitezler üretmeliyiz. Çünkü algı yönetimi sadece bir savunma değil, aynı zamanda proaktif bir çabayı da gerektirir. Dolayısıyla Türkiye kendi tarihini kendisi tarafından anlatmalı, aktarmalı ve bunlara karşı tarihi dizilerin çok kıymetli olduğunu özellikle bir kez daha vurgulamak istiyorum efendim.
Bunu yapacak kapasitemiz de var aslında hocam. Yeterince zaten dizilerimiz Avrupa'ya hali hazırda satılan birçok dizimiz var.
Evet.
Tarihi de aslında çarpıtmadan gerçekleri anlatarak yeni içerikler üretilebilir.
E, çok haklısınız. Bakın İrem Hanım, yani e, ben e, bildiğiniz üzere ben Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde çalışıyorum. Radyo, Televizyon, Sinema Bölüm Başkanıyım. Dolayısıyla bizde çok kıymetli gençler, değerli arkadaşlar, sinemacılar yetişiyor. Ama sanki İrem Hanım burada biraz daha bu tarz projelere desteğin şart olduğunu düşünüyorum. Çünkü küresel ölçekli yayın platformlarının bazı e, içerikleri bizim kültürümüzle uyuşmuyor.
Hı hı.
Geçmişte de bunları gördük. Bazı çizgi filmlerde de hatırlarsanız gördük. Bazı filmlerde de e, bunları gördük. Görmeye de devam ediyoruz. E, değerlerimize yönelik bazı sıkıntılar olabiliyor ama bunlara yönelik ciddi adımlar atmamızın da ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum. İrem Hanım, zaten artık e, bu dijital yayın platformlarının da denetlenmesinin, daha sıkı bir şekilde denetlenmesinin sağlanması bence şart ve elzem bir duruma gelmiştir. Bunu yanlış anlamayın. Bunu asla bir e, bir akademisyen olarak sansür mahiyetinde söylemiyorum efendim. Değerlerimizin korunması, doğru bir şekilde anlatılması, gerçeklerin çarpıtılmadan, ideolojilere bulaşmadan aktarılması yönünde bunu söylüyorum. Yoksa herkes düşünce ve ifade özgürlüğünü sinemayla anlatsın, kimi kalemiyle anlatır, kimi kamerasıyla anlatır efendim, kimi metniyle anlatır. Bunlara asla bir e, itirazımız söz konusu değil. Fakat bizim derdimiz Türk tarihini yanlış bir şekilde göstererek e, olumsuz Türkiye algısı oluşturmak ve tam askeri olarak çok önemli aşamalar kat ettiğimiz, askeri savunma ve teknoloji alanında, savunma alanında güçlü adımlar attığımız, kendi İHA'larımızı, SİHA'larımızı, gemilerimizi, uçaklarımızı yaptığımız bir dönemde küresel ölçekli bir yayın platformunda Yunanistan'da yayınlanmış bir dizinin satın alınarak Eylül'de e, sezon sezon e, izleyicilerle buluşacak olması e, açıkçası bu kadar gelişme üzerine bu olayın yaşanması bende farklı şüpheleri doğurmaya başladı. Muhtemelen izleyicilerimizde de aynı durumu doğurmuştur. O yüzden efendim biz haklı mücadelemizden geri kalmamamız, doğruları, hakikati haykırarak aktarmamız gerekiyor. Ama bunun için de her zaman söylediğim gibi sanatı kullanmamız gerekiyor. Eğitimli olmamız gerekiyor. Sanat eğitimi bu noktada önemli efendim. Çünkü dünyaya biz de filmlerimizle, dizilerimizle Gerçek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, gerçek Türk halkını, haklı mücadelemizin nasıl olduğunu antitezlerle mutlaka aktarabiliriz efendim. Bu potansiyel, bu genç yetenek kardeşlerimiz bizlerde de mevcut. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum.
Hocam son olarak peki Netflix'te Türkiye'de bir erişim engeli gelir mi? Öngörüleriniz neler?
Şimdi efendim tabii bu sözde kaldı. Yani şu an en azından bunu konuşmak için erken olduğunu düşünüyorum İrem Hanım. Şu an bir kamuoyu oluştu. Yani sonuçta Netflix'e karşı anti bir kamuoyu oluştu.
Hı hı.
Hele bu konuda ben e, sağında solunda hangi görüşten hangi siyasi partiden olursanız olun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı yapılan bir hamle olarak görüyorum. Bunu parti üstü bir mesele olarak görüyorum. Yani bunu o ittifak bu ittifak olarak görmemek lazım. Efendim açık söylemek gerekirse nasıl katalog suçlar kapsamında Instagram'a erişim engeli gelmişti İrem Hanım. Burada da Radyo Televizyon Üst Kurulu gerekli hamleleri yapabilir, gerekli incelemeyi yapar.
Evet.
Haklı gördüğü takdirde demokratik bir şekilde engel getirebilir efendim. Ya da dizinin Türkiye'de yayınlanmasının önüne geçebilir diye düşünüyorum. Küresel ölçekli bir yayın platformu, fakat bu Famagusta dizisinin Türkiye'de yayınlanmasını engelleyebilir efendim.
Evet, gelişmeleri hep birlikte göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için hocam.
Edeceğiz.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun.
Hoşça kalın.